Merhaba, bugün konumuz Kubernetes. Hani şu konteyner kaosunu alıp tıkır tıkır işleyen bir bulut sistemine dönüştüren o sihirli araç var ya, işte onun sırlarını beraber çözeceğiz. Şöyle bir yol haritamız var. Önce konteyner devrimiyle başlayacağız, sonra işler büyüyünce ortaya çıkan o baş ağrısı, yani ölçeklenme problemi. Ardından sahneye orkestra şefimiz Kubernetes çıkacak. Onun o meşhur istenen durum felsefesinin ne demek olduğuna bakacağız ve son olarak Kubernetes'in bugün neden bulutun işletim sistemi dendiğini anlayacağız. Hazırsanız başlayalım. Peki her şey nerede başladı? Tabii ki konteyner devrimiyle. Eminim Docker ismini duymuşsunuzdur. İşte o teknoloji yazılım dünyasını resmen yerinden oynattı, oyunun kurallarını yeniden yazdı. Yani konteynerler sayesinde o meşhur ama benim bilgisayarımda çalışıyordu bahanesi tarihe karıştı. Peki bunu nasıl başardılar? Şöyle düşünün, eskiden sanal makineler vardı, koca bir donanımı taklit ederlerdi, çok ağırlardı. Konteynerlarsa çok daha zekice bir şey yaptı, sadece işletim sistemini sanallaştırdılar. Bu da onları inanılmaz hafif ve taşınabilir yaptı. Artık bir uygulamayı bir kere paketliyorsunuz, sonra nerede isterseniz orada çalıştırıyorsunuz. Harika değil mi? Tamam, diyelim ki laptopunuzda tek bir konteyner çalıştırıyorsunuz, her şey yolunda, mis gibi. Hızlı, pratik ama hayat bu. İşler hiçbir zaman bu kadar basit kalmıyor, öyle değil mi? Peki ya o güzelim uygulamanız bir anda patlarsa, yani popüler olursa, işte o zaman tek bir konteyner yetmez. Onlarca, yüzlerce, belki binlerce konteynere ihtiyacınız olur. İşte o zaman ne olacak? Başarı güzel bir şey ama yanında devasa bir karmaşıklık getiriyor. Düşünsenize, bir konteyneri yönetmek çocuk oyuncağı ama binlercesi. İşte o tam bir kaos. Hangisi ayakta, hangisi çöktü? Birbirleriyle nasıl konuşacaklar? Tam bir curcuna. Şimdi bu kaosu elle yönetmeye çalıştığınızı bir hayal edin. İmkansız. Gerçekten imkansız. Hangi konteyner düştü, hangisini yeniden başlatmak lazım, gelen trafiği nasıl paylaştıracaksın? Bu işin sonu bitmeyen hatalar, tutarsızlıklar ve bolca uykusuz gece demek. Tam bir kabus. Ve işte tam da bu kabusun ortasında sahneye o çıkıyor. Kubernetes. Bütün bu karmaşık orkestrayı yönetmek için tasarlanmış o muhteşem şef. Bu orkestra şefi benzetmesi çok yerinde. Düşünün, Kubernetes enstrümanları, yani sizin konteynerlarınızı tek tek çalmıyor. Ama hepsinin birbiriyle uyum içinde ahenkle çalışmasını sağlıyor. Sonuçta ortaya çıkan o harika senfoni de sizin uygulamanız oluyor. İşte biz bu işe orkestrasyon diyoruz ve bütün amaç bu dağınık parçaların hepsini otomatik olarak tek ve uyumlu bir sistem gibi çalıştırmak.
Yani işin özü ne biliyor musunuz? Kubernetes o bütün sıkıcı angarya işleri sizin elinizden alıyor. Bir konteyner mı çöktü? Dert değil. O yenisini başlatır. Trafik aniden mi fırladı? Hiç sorun değil. Hemen yenilerini ekler. Bu ne demek? Bu sizin gibi geliştiricilerin altyapının derdiyle uğraşmak yerine asıl işinize, yani yaratıcılığınıza odaklanmanız demek. Harika kodlar yazmaya, yeni özellikler geliştirmeye. Bakın, kariyeriniz için bu ayrımı anlamak sizi bir adım öne taşıyacak en önemli şeylerden biri. Peki tamam, Kubernetes bütün bunları yapıyor da nasıl yapıyor? Bu sihrin arkasında ne var? İşte işin sırrı sadece teknolojide değil, aynı zamanda sistem yönetimine bakışımızı tamamen değiştiren çok güçlü bir felsefede yatıyor. Bu felsefe, teknik adıyla emredici yaklaşımdan bildirimsel yaklaşıma geçiş demek. Kulağa karmaşık geliyor olabilir ama aslında çok basit. Gelin ne demek istediğime bakalım. Bakın, eski yöntemde, yani emredici modelde sisteme bir hizmetçi gibi davranırsınız. Adım adım komut verirsiniz. Önce bunu çalıştır, tamam şimdi şunu ayarla, sonra şu portu aç. Bu hem yorucu hem de hataya inanılmaz açık. Kubernetes ise tamamen farklı çalışıyor. Ona sadece hayalinizdeki sonucu söylüyorsunuz. Bak Kubernetes, ben bu uygulamadan tam üç tane ayakta ve çalışır vaziyette istiyorum. İşte bu kadar. Bunu da YAML dediğimiz basit bir metin dosyasına yazıyorsunuz ve arkanıza yaslanıyorsunuz. Gerisi onda. Yani ana fikir şu. Siz bir kere ne istediğinizi söyledikten sonra Kubernetes yorulmak bilmeyen bir koruma gibi çalışmaya başlıyor. Onun tek bir görevi var, sistemin her an ama her an sizin istediğiniz durumda olmasını sağlamak. Peki bunu nasıl yapıyor? Uzlaşma döngüsü dediğimiz dahiyane bir mekanizmayla. Şöyle işliyor. bir. Siz ne istediğinizi beyan ediyorsunuz. iki. Kubernetes sürekli olarak şu an durum ne diye gözlemliyor. üç. Sizin istediğinizle mevcut durumu karşılaştırıyor, arada bir fark var mı diye bakıyor. Ve dört. Eğer bir fark varsa anında harekete geçip o farkı kapatıyor. Ve bu döngü hiç durmuyor, yedi yirmi dört. İşte bu aralıksız çalışan döngü Kubernetes'in belki de en etkileyici özelliğini yaratıyor. Kendi kendini iyileştirme. Yani diyelim ki konteynerlardan biri çöktü. Siz daha fark etmeden Kubernetes bunu anlar ve hemen bir yenisini devreye sokar. Kimsenin gece yarısı uyanıp bir şeyleri düzeltmesine gerek kalmaz. Sisteminiz inanılmaz dayanıklı hale gelir. Tamam, teorik kısmı harika. Peki bu teknoloji gerçek hayatta nerelerde karşımıza çıkıyor? Yani ileride işe girdiğinizde bu araçla ne yapacaksınız? Hadi gelin birkaç somut örneğe bakalım. Bugün dünyanın en büyük e-ticaret sitelerinden tutun da o karmaşık yapay zeka modellerini eğiten devasa sistemlere kadar, hatta yazılımların hızla geliştirilip yayınlandığı modern DevOps süreçlerinin kalbinde her yerde Kubernetes var. Kısacası günümüzün en zorlu teknolojik problemlerinin temelinde o yatıyor.
Mesela dev bir online alışveriş sitesini düşünün. Eskiden bunlar tek parça, monolitik uygulamalardı. Şimdi ise yüzlerce küçük servise, yani mikro servise bölünüyorlar. Mesela biri sadece ödemelerle ilgileniyor, diğeri ürün kataloğuyla, bir başkası kullanıcı yorumlarıyla. İşte Kubernetes bu yüzlerce minik servisin her birini ayrı ayrı yönetiyor, ihtiyaç anında sayılarını arttırıp azaltıyor ve hepsinin birbiriyle sorunsuz konuşmasını sağlıyor. İşte bütün bu inanılmaz yetenekler sayesinde Kubernetes'in rolü de zamanla değişti. Artık o sadece bir konteyner yönetim aracı değil, çok daha fazlası. Bugün Kubernetes resmen endüstri standardı. Amazon, Google, Microsoft, adını bildiğiniz bütün büyük bulut sağlayıcıları onu destekliyor ve kendi servislerinin temeline koyuyor. Ve en güzeli tek bir şirketin malı değil. C N C F adında kar amacı gütmeyen bir vakıf tarafından yönetiliyor. Bu da onun tarafsız ve herkesin ortak standardı olmasını sağlıyor. Rakamlar da yalan söylemez. Bakın, şirketlerin yüzde doksan altısı ya Kubernetes kullanıyor ya da biz de kullansak mı diye ciddi ciddi düşünüyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Sizin için şu anlama geliyor. Eğer teknoloji alanında iyi bir kariyer istiyorsanız Kubernetes bilmek artık bir artı değil, bir zorunluluk. C V'nizde olması gereken temel bir yetkinlik. Özetle, Kubernetes altyapının bütün o karmaşık, can sıkıcı detaylarını sizden uzaklaştırıyor. Size de en iyi yaptığınız şeyi yapmak kalıyor. Yaratmak, inşa etmek, geleceği şekillendirmek. Peki, altyapı artık bir dert olmadığına göre siz onun üzerine ne inşa edeceksiniz? İşte asıl soru bu.